Hemen bukle oldu, gördünüz mü? <laughs> <clears throat> Evet. Çok memnun kalacağınız bir eğitim. Geçen Konya'ya verdim eğitim. Harika bir şekilde Konya'ya <clears throat> eğitim verdik ve tekrar İstanbul Beykoz'a verdik. Galiba gıda mühendisiydi, mühendisiydi arkadaşımız. Ona eğitim verdim. Bir ve ikinci modülü aldı. Birinci modül bir gün sürüyor. İkinci modül tekrar bir gün sürüyor arkadaşlar. Birer birer de alabilirsiniz. Vaktiniz yoksa ikişer, üçer, üçer saatlik saatlik alıp konuları bitirebiliriz. Ee, Aytekin Bey istek göndermiş ama sorununuzu tekrar yazın. Aytekin Bey, canlı yayına katılmak istiyor musunuz? Ben <clears throat> orayı tam anlayamadım. Peki, isteğinizi kabul edeyim. Biz de kabul ettik. Hmm. Merhaba.
Merhaba hocam.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler de iyisiniz.
Şiir ötesiz.
Ee, hocam e, daha önce de katılmıştım. Ee, ben oldukça iyi. Biraz önce yazmıştım ama yanlış yazdım onu. Sağ taraf geçti de sol tarafta yine e, bir takım ağrılar devam etmeye başladı tekrar.
Hı.
E, sol taraf geçmiyor her ne hikmetse. Onun
Ee, şöyle telefonunuzu çevirin. İkimiz de şey olalım. Tamam. Peki sizin e, ne çalışmıştık o zaman? Neyiniz vardı?
bacaklarımda e, varis vardı. Ameliyat olmuştum. Daha önce e, iki kez ameliyat olmuştum.
Heh.
Yine tekrarlamıştım.
Evet.
E, bayağı bir sıkıntılıydı. Sizi de e, canlı yayından sonra e, sağ taraf geçti. Şimdi sol tarafta e, yine ağrılar var.
Evet.
Ayak altında, özellikle sol ayak altında ve bacakta e, devam ediyor yani.
Hı hı.
İlk bir iki gün geçmişti, tekrarladı.
Evet.
Ondan sonra iki üç gün sonra tekrar ya- olmaya başladı.
Evet. Ee, sağ taraftaki ayağınız geçti, çalıştık. Evet.
Geçti.
Sol tarafta yine var. Bazı rahatsızlıklar Aytekin Bey tekrar gerektiriyor. Yani tekrar çalışmamız gerekiyor. Bu varis, e, bazı bağırsak rahatsızlıkları tekrar gerektiriyor. Yani tekrar çalışmamız gerekiyor. Hani doktora gidiyorsunuz, on iki seans veriyor, değil mi?
Evet, evet.
Ee, burada biz bir seans yaptık size canlı yayında. Ee, bir bacağınızın ağrısı yok olmuş.
Doğrudur.
Ne güzel. Buna da şükür.
Buna
Mucizevi. Biz size elimizi bile dokunmadık. Sadece enerjisel, bilinçaltı ve enerjisel olarak çalıştık. Aslında hepimiz bir enerjiyiz. Enerjinin uzantısıyız. Yok aramızda bir fark. Bu bilimsel olarak da kanıtlanmış şeyler. Ee, <clears throat> çalışalım.
Şu an var mı ağrınız?
Rica ederim. Şu an var.
Ee, sağ bacağınız, bacakta.
Sol, sol bacakta. Sağ sol bacakta var.
Sol bacak. Peki. Peki Aytekin Bozkurt. Haydi gözlerimizi kapatalım, niyet edelim. Derin nefes alın. Şifa olsun. Bir bakın bakalım. Yüzde kaç gitti, nedir? Bize anlatın. Harika enerji aktı.
Felaket bir enerji aktı. Daha önceki gibi hissettim. Ee, şu an böyle sanki e, üşüyordu normalde. Şu an ateş basmış gibi bir durumda. Ayaklarımda hissediyorum yani o enerjiyi. Bütün vücudumda daha doğrusu.
Evet, bütün vücudunuza aktı. İskeletinize tümüyle.
Evet, şu anda hissettim yani gerçekten e, sağ taraftaki gibi oldu. Şu an gerçekten geçti. Yani hızla da şey yapıyor böyle e, sıcaklık vermeye başladı halinde akıyor.
Tamam. Şu anda konuşuyoruz.
Onu fark ediyorum.
Hala akıyor enerji harika bir şekilde. Peki ağrı kaldı mı?
Şu an ağrı şu an ağrı yok.
Bir bak.
Hafif bir e, baldır kısmında çok az bir şey var. Diğer taraftaki sıkıntı gitti. Ayağımın altındaki özellikle sanki taş varmış gibi bir ağrı vardı. O şu an yok.
Evet, harika bir şekilde aktı gerçekten. Ee, e, şifa olsun. Çok sevindim. İstersen bir ayağa kalkın bakın. Ağrı falan e, bende gözükmüyor.
Yok. Şu an gerçekten yok. Çok teşekkür ediyorum. Siz bir tanesiniz diyebilirim yani.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Siz de öylesiniz. Ee, yani bizim biliyorsunuz erkekler biraz daha az bu e, eğitimimizde daha az ama sizi de tebrik ediyorum. Erkekler olarak e, varsınız e, az da olsa bazı doktorlar var. E, e, normal başka mesleklerde olan var ama az. Daha çok bayanlar bunu yapıyor ama ben evet,
Daha çok bayanlar, evet, ben e, Refik Hocam'ı da e, canlı yayınlarda izliyorum, bakıyorum. Dediğiniz gibi genelde bayan. Farz edelim işte sekiz yüz kişi varsa belki de içinde yüz kişi anca erkek olarak o derece diyebilirim.
evet,
Takip ediyorum, bakıyorum.
evet. Yani belki yüzden fazladır bilemiyoruz. Çünkü yurt dışında da eğitimlerimiz oluyor.
Yani
Hani siz beni e, diyorsunuz ya e, tebrik ediyorum şey yapıyor. Şey. Ben de sizi tebrik ediyorum ve kutluyorum.
E, erkek olarak katıldığınız, yani çok örnek oluyorsunuz aslında. Bu güzel bir şey. E, bunu alın, yapabilirsiniz. Siz sanki benden eğitim alacaktınız demiştiniz ama.
Ben alacağım aslında. E, gerçekten ben bu yönde e, bir takım şeylerim de var, e, izlemelerim. Geçmişte de bazı bu tarz şeyler düşünüyordum.
Hı.
E, yokken, görmemişken kafamda vardı. E, ama şu an işte bir takım işten dolayı sıkıntılar, kendimi tam adapte edemeyeceğimi düşündüğüm için zamanlamayı bekliyorum. Yoksa ben de özellikle sizin e, sıkı takipçinizim.
Evet.
Görebilirsiniz şeylerde canlı yayın.
Çok teşekkür, teşekkür ederim. Ee, sağ olun.
O zamanı bir ayarladığımda ayar ilk arayacağım yani.
Evet, galiba eşiniz de beni takip ediyor değil mi? Sanki soy isim
Yok, eş değildi. O bir farklı bir arkadaş. İsim benzetmesinden dolayı o yurt dışında.
e, öyle mi?
Ankara.
Hı, hı, tamam. Yani şöyle bir şey aslında hani o Takdir ablayı biliyor musunuz? O da böyle canlı yayına katıldı yurt dışından, Avustralya'dan,
Biliyorum, evet. Evet. Avustralya'da.
Avusturya'dan. Önce böyle buradan geldi, şifalandırdım modülleri vardı biliyorsunuz, yok oldu bu canlı yayında. Dedi ki Dilekçiğim ben, sonra beni aradı. Şöyle bir kendimi toparlayayım, ağrılarım falan biraz kesin kafamı toplayayım. Ondan sonra eğitim alacağım. <laughs> Ben dedim ki yani asıl eğitimde kendinizi topluyorsunuz. Çok şey, öyle mi oluyor mu dedi. Sonra eğitim aldık, aldı, katıldı işte böyle aynı şeyden online WhatsApp üzerinden verdik. Yani çok iyi. O da kaç yaşında yani altmışı geçkin bir bayan. Hem sağlığına kavuştu hem de kendisi vesile oluyor birilerine.
Mutlaka.
Güzel. Onun için çok beklemeye gerek yok.
İşte dediğim gibi e, yok ya kafam olarak e, tam adapte olamayacağımı düşündüğüm için, yoksa zamanlamayı şey yap
Beğeniyorsanız alın. Vallahi olursunuz. Neden olmayasın? Niye kafan adapte olmasın? İşte eğitimde o kafanı da yerine getiriyoruz. Çünkü check-up yapılıyor.
mutlaka ama işte şimdi işlerden dolayı, bu pandemiden dolayı bir takım sıkıntılar var. O yüzden anlamda, o anlamda yoksa.
En azından bir adım atın. Birinci modülden başlayın. Sonra ikisi üçü gelsin. Birinci modülü.
O zaman sizi e, canlı yayından sonra bir arayayım, bir şey olarak görüşelim. Canlı yayın görüşelim bir e, nedir ne değildir tam anlamında.
Görüşelim. Hı hı.
En azından olup olmayacağını bir kafamda yapıyorum.
Tamam. Olur olur. Konuşalım.
Arayacağım sizi.
Tamam.
Tamam, arayacağım.
Peki. Şifa olsun. Şimdi tekrar bakın vücudunuza. Neyiniz vardı? Biraz da söyleyin de bizi sonra kaydedeceğim. İzleyenler görsün.
Ee, İşte dediğim gibi varis ameliyatı olduğumdan sonra e, sizle e, bir canlı yayına katılmıştım. Sağ taraf geçmişti. Sol tarafta büyük sıkıntı vardı. E, Bugün tekrar canlı yayında şu anki durumda e, katıldım ve şu an o da geçti. Yani tamamıyla geçmiş oldu.
Çok şükür. Çok şükür, ne güzel. Yani biz sizi ameliyat etmedik. Sadece enerjisel olarak e, şifa yaptık. Yaradan'ın nuru şifasıyla ve çok basit, keyifli e, arkadaşım.
Doğru.
Nedir? Yani gerçekten bilmiyoruz. İnsanlar bilmiyor. Biz de bilmiyorduk, öğrendik. Hani biraz biraz belki ben kuantumu biliyordum ama bu bilinçaltına inerek hem bunu yapabiliyorsun hem de yani hepimiz bir enerjiyiz. Bunu bilelim yani kuantum alemi. Hani bu deneyler yapılıyor biliyorsunuz. Şöyle bir şey anlatayım. Çok belki bizi dinleyenler daha iyi anlar. Şimdi bir insanı koşturmuşlar, deney yapmışlar. Koşmuş. Koşarken de aynı kaslar yani çalışıyormuş. Ne kadar kalori harcıyor, hangi kaslar çalışıyor koşarken. Bir de kuantumda başına, orasına, burasına aletler takarak koşmayı hayal ettirmişler. Bakın, koşmayı hayal ettirirken de aynı kaslar çalışmış. Anlatabildim mi? Şimdi nedir? Hayalle, bilinçaltına tabii bunun teknikleri hayalle o kuantum enerji dediğimiz o enerjisel olarak oradaki o şifayı yapabiliyorsun. Bilinçaltına yani beşinci boyutlara da geçiyorsun. O da ayrı, yani onları öğretiyoruz ama bir de kuantuma baktığın zaman kuantum fiziğine enerjisel olarak hepimiz biriz aslında. Orada o olan bölgeye enerji koyuyorsun. Kalbinde temizse insanları, hayvanları şifalandırmayı seviyorsan ki herkes seviyordur. Bunu yapabiliyorsun. Kolay, basit.
Dediğim gibi arayacağım ben sizi.
Tamam.
Tamam.
Peki görüşürüz. Siz ayrılın.
Görüşmek üzere.
Ben bir bakayım başka katılan var mı? Şifa olsun inşallah. Evet arkadaşlar. Haydi bakalım. Gördünüz arkadaşlar. Varis ameliyatı olan arkadaşımız katıldı ve şifasına vesile olduk. Çok şükür. Daha önce katılmış.